Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son yılların en favori tatlılarından biri olan soğuk baklava tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli ve çok kolay bir tatlı. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak baklavamın şerbetini hazırlıyorum. 4 su bardağı şekeri tencereme aldım. Üzerine 1 su bardağı su ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Daha sonra şerbetimi kaynatmak için ocağıma götürüyorum. Kaynadıktan sonra üzerine 4 su bardağı da süt ekleyeceğim. Şerbetim kaynamaya başlayıncaya kadar ara ara kaşıkla bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 10 dakika kaynatıyorum. Şerbetimi 10 dakika kaynattıktan sonra içerisine 3-4 damla kadar limon suyu sıkıyorum. Hemen içerisine düşen limon çekirdeğini de aldıktan sonra üzerine 4 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü herkesin evinde bulunan 200 mililitrelik su bardaklarıdır. Sütle birlikte şerbetim kaynamaya başladıktan sonra sadece 2 dakika kaynatacağım. Kesinlikle daha fazla kaynatmanızı tavsiye etmiyorum. Şerbetim 2 dakika kaynadıktan sonra içerisine 1 paket şekerli vanilin ekledim ve iyice karıştırıyorum. Şerbetimin kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı çok güzel oldu. Şerbetim artık hazır. Şimdi ocaktan alarak soğumaya bırakacağım. Şerbetim soğurken ben de 200 gram tereyağını ocağımda eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu yağ karışımını baklavamızın ara katlarında kullanacağız. Benim tereyağım doğal tereyağı olduğu için üzerinde köpüklenme olmadı. Ama sizin tereyağınız eridikten sonra üzerinde köpüklenme olursa bir kaşık yardımıyla mutlaka o köpükleri alın ki baklava piştikten sonra baklavanın üzerinde siyah noktalar olmasın. Yağın üzerinde çok az miktarda bulunan köpükleri kaşıkla bu şekilde alıyorum. Baklavamı 800 gramlık hazır baklavalık yufkadan hazırlayacağım. 20 kat alt tabanına, 20 kat da üst tabanına yapacağım. Şimdi baklavalık yufkamın 20 tanesini ayırıyorum. Kalan 20 tanesini de paketin içerisinden çıkan poşete tekrar sarıyorum kurumaması için. Büyük boy fırın tepsisinde hazırlayacağım baklavamı. Tepsinin alt tabanını hazırladığım yağ karışımı ile iyice yağlıyorum.
Tepsimi güzelce yağladıktan sonra hemen içerisine baklavalık yufkamı yerleştiriyorum ve yufkanın üzerinde fırçayla bu şekilde yağ serpiştirerek yağlıyorum. Birer, bazen de ikişer yufkaları 20 kat yerleştireceğim. Hepsini yerleştirdikten sonra üzerini yağlayacağım mutlaka. Yufkalarımızın ara katlarını bu şekilde yağladığımız için baklavamız kat kat olacak. Baklavamın alt tabanını 20 kat yufkadan yerleştirdikten sonra ara katına cevizimi yerleştireceğim. Diğer üstüne de 20 kat daha yerleştireceğim. Baklavamız 40 katlı bir baklava olacak. Baklavamın alt tabanına 20 kat yufkayı yerleştirdim. Şimdi üzerine serpiştirmek için 2 su bardağı iri kıyılmış cevizim var. Cevizi bu şekilde yufkalarımın üzerine yerleştiriyorum. Ben baklavamı cevizli hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler Antep fıstığı, fındık ya da normal fıstıkla da hazırlayabilirsiniz. Yufkalarımın üzerine güzelce cevizimi yerleştirdikten sonra cevizin üzerine tekrardan baklavalık yufkamı yerleştiriyorum ve yine yufkanın üzerine fırça ile güzelce yağlıyorum. Yine alt tabanında olduğu gibi bazen birerli bazen de ikişerli olarak yufkalarımı yerleştiriyorum. Yufkaları tamamen güzelce yerleştirdikten sonra kalan yağımı üzerine döküyorum. Hemen kasenin altında kalan yağ tortusunu sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle o yağ tortusunu baklavanın üzerine dökmeyin. Aksi takdirde baklava piştikten sonra üzerinde siyah görüntüler olacaktır. Baklavamın üstünde güzelce yağladıktan sonra kesmeye başladım. Bu baklavanın en zor noktası da burası. Baklavamızı hazır baklavalık yufkadan hazırladığımız için kesimi oldukça zor oluyor. Çünkü hazır baklavalık yufkalar elle açılan yufkalara oranla daha sert oluyor. Baklavanızı mutlaka keskin bir bıçakla kesmenizi tavsiye ediyorum. Baklavamı kestikten sonra tepsiyi ters çevirerek karşı tarafında aynı şekilde kesiyorum.
Baklavamı dikkatli bir şekilde kestikten sonra kestiğim yerlerden tekrar küçük bir bıçakla bu şekilde geçiyorum. İyi kestiğimden emin olmak için. Daha sonra baklavamı önceden ısıttığım 180 derece fırında pişirmeye götürüyorum. Baklavam altın sarısı renginde kat kat gayet güzel bir şekilde pişti. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Baklavamı fırından çıkardıktan sonra 5 dakika dinlendirdim. Şerbetim de tamamen soğumuştu. Şimdi baklavanın her yerine gelecek şekilde şerbetimi döküyorum. Bu baklavayı diğer baklavanın aksine tüketinceye kadar buzdolabında saklamanızı tavsiye ediyorum. Soğuk soğuk servis edin. Şu anda baklavanın şerbeti size çok gibi görünebilir ama kesinlikle değil. Şerbetini verdikten sonra baklavamızı hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırıp 2-3 saat dinlendireceğiz ve şerbetini tamamen çekecek. Baklavamın şerbetini döktükten sonra üzerine serpiştirmek için 2 yemek kaşığı kakao ile 1 yemek kaşığı pudra şekerini iyice karıştırıyorum. Pudra şekeri yerine krem şanti de kullanabilirsiniz. Karışımımı bir süzgece alarak baklavanın her yerine gelecek şekilde eliyorum. Kakao karışımımı baklavanın üzerine güzelce serpiştirdikten sonra baklavanın üzerine serpiştirmek için 80 gram sütlü çikolatayı rendelemiştim. Bu şekilde üzerine çikolatamı serpiştiriyorum. Çikolatayı baklavanın üzerine bolca serpiştiriyorum. Üzeri çıtır çıtır, altı yumuşacık bir baklava oluyor. Çok çok lezzetli. Bana güvenerek bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tam ölçülü ve garanti bir tariftir. Tarifimi deneyecek olanlardan fikirlerini yorum kısmına bekliyorum. Ayrıca tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Son olarak baklavamın üzerini cevizle süslüyorum. Dilerseniz Antep fıstığı ile de süsleyebilirsiniz. Baklavamın üzerini cevizle de süsledikten sonra hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Kat kat bir baklava oldu.
Değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Baklavamı hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırdım ve 3 saat dinlendirdim. Şimdi servise hazırlıyorum. Hemen iki dilimini alarak sizlere yakından gösteriyorum. Daha sonra da servis tabağıma alıyorum. Birazdan ne kadar çıtır çıtır olduğunu sizlere göstereceğim. Baklavamızı hazır baklavalık yufkadan hazırladığımız için çatalla kesimi biraz zor oluyor. Bıçakla kesiyorum. Üzeri çıtır çıtır, altı yumuşacık bir baklava oldu. İnanılmaz lezzetli. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.